Buradan atlayalım.
Hadi gel oradan atlayalım. Hoppa. Beni bekle, beni bekle Öykü. Buradayım. Ha?
Akıyor.
Ne?
Su akıyor.
Su akıyor, evet, hadi gel. Atla bakalım. Bir, iki, ne? Bir, iki, üç. Aferin sana. Ben zaten sudayım. Bak böyle yapalım mı? Böyle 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 böyle.
Anne sen atla.
Tamam, ben de atlayacağım. Hoppa.
Sen
Hoppala. Çok komik ya.
anne bebeler geliyor.
Bak böyle su çıkıyor, gördün mü? Güzel mi su?
Anne bana ben yapamıyorum bunu yaptı sana.
Gel. Böyle böyle yapacaksın.
Anne gel bebeler yapalım.
Tamam.
Anne gel bebeler. Bebeler yapalım bebeler.
Hadi gel yüzelim.
Anne bebeler yapalım hadi gel.
Hadi gel atlayalım, çıkalım buradan.
Anne ayakım sakın.
Ne?
Ayakım sakın ya.
Ayak, ben girdim, suya girdim ben annem bak.
Anne giydim.
Evet. Hadi gel çıkalım, atlayalım.
Tamam hadi gel. Ama bekliyorum bekliyorum beni bekle.
Bekliyorum, bekliyorum. Tamam.
Bebeler gel.
Tamam hadi gel. Gel bakalım. Şimdi bir kere daha atla, tamam mı? Bir kere daha atla, tamam mı?
Ben de geldim.
Tamam. Hadi gel. Gel buradan atla gel. Gel gel buradan atla gel. Tamam geleceğim, gel buraya.